Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Nedim Şener köşesinde kaleme aldığı yazısında, Amerika Birleşik Devletleri, P K K ve FETÖ'den sonra şimdi de sivil toplum kuruluşları eliyle yeni bir kaos planını devreye soktuğunu açıkladı. İşte Nedim Şener'in o yazısı. Amerika Birleşik Devletleri, bir yandan silah ve maddi kaynak sağladığı terör örgütü P K K ile, diğer yandan koruyup kolladığı Fethullahçı terör örgütü ile Türkiye'ye saldırırken şimdi de doğrudan sivil toplum kuruluşları eliyle kaos planını devreye sokmaya başladı. Projenin adı da Türk Demokrasi Projesi. Washington'da kurulan Türk Demokrasi Projesi isimli dernek, internet sitesinde kendisini şöyle tanımlıyor. Türk Demokrasi Projesi, Türkiye'nin son zamanlarda demokrasiden uzaklaşmasına ve otoriterliğe dönüşmesine yanıt olarak oluşturulmuş, kar amacı gütmeyen, partizan olmayan, uluslararası bir politika örgütüdür. Dernek temel hedefinin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu şu cümlelerle anlatıyor. Erdoğan aşırılıkçı grupları destekledi, Orta Doğu'dan Avrupa'ya kadar uzanan çatışmaları desteklemek için malzeme gönderdi. Etnik azınlıklara zulmetti, özgür basını yok etti, siyasi muhalifleri hapse attı ve öldürdü, demokratik kurumları aşındırdı. Türkiye'nin tüm kurumlarına yolsuzluk yaydı, hukukun üstünlüğü bozulurken Erdoğan ve oligarkları servet ve güç toplamaya devam ediyor. Dernek yapacağı operasyonlara da kılıf bulmuş, amacını şöyle anlatıyor. Türkiye'yi daha demokratik politikalar benimsemeye teşvik etmek ve Türkiye'nin demokratik kurumlarının insan haklarının korunmasına ve ekonomik refahına yönelik sürekli erozyonunu durdurmak. Bu derneği çok yakından takip etmek gerekiyor. Çünkü kurucuları ve danışma kurulu üyeleri arasında Türkiye düşmanları ile FETÖ destekçisi ve doğrudan FETÖ'cü isimler de var. Türkiye düşmanlarından birisi olan Trump dönemi, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, derneğin danışma kurulunda görev almasını Twitter hesabından şöyle duyurdu. Türkiye için alarm vakti. Bir zamanların güvenilir NATO ortağı otoriter bir liderin yönetiminde demokrasiye arkasını dönüyor ve Rusya'yı kucaklıyor. Türkiye Projesi Danışma Konseyi'ne karanlık durumlara ışık tutmak adına katılmaktan memnuniyet duyuyorum. Amerika'nın Orta Doğu'ya sözde demokrasi götürmek adına oluşturduğu ve asıl amacı hükümetleri yıkmak olan bu tür projeler zaman zaman gündeme geliyor. Türkiye Demokrasi Projesi'ne benzeyen Orta Doğu Demokrasi Projesi adlı dernek iki bin altı yılında Washington'da kuruldu.
Direktörlüğünü eski Amerika Birleşik Devletleri diplomatı Michele Dunne'un yaptığı kuruluşun, Tunus'ta bir ofisi vardı. Bu kuruluşun, iki bin on yılında Tunus'ta başlayan ve Libya lideri Kaddafi'nin öldürülmesiyle sona eren Arap Baharı adı verilen ve birçok ülkenin kaosa sürüklenmesine neden olan olaylarda etkili olduğu biliniyor. Orta Doğu Demokrasi Projesi'nin tanıtımında da, Orta Doğu'da gerçek demokrasilerin nasıl gelişebileceğini ve Amerika Birleşik Devletleri bu süreci en iyi nasıl destekleyebileceğini incelemeye adanmış, tarafsız, kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. Diyalog, araştırma ve savunuculuk yoluyla, Orta Doğu'da barışçıl bir şekilde demokratik reformu destekleyen Amerika Birleşik Devletleri politikalarının seçmenlerini güçlendirmek için çalışıyoruz, ifadeleri yer alıyordu. Bir Amerikan projesi olarak yaşanan sürecin sonucunda demokrasi gelmedi. Olan tek şey, bölünme, göç, katliam, kan ve gözyaşı. Tek kazananı ise kaos planın mimarı Amerika. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.